Belki de buradan çıkarılacak en sağlıklı ders, kaynağında biraz işaret ettiği gibi, dijital sessizliğe hemen kötü anlamlar yüklememek. Yani bir cevap gecikiyorsa bu illa kasıtlı bir şey, bir kırgınlık, yok sayma demek olmayabilir. Çok basitçe yorgunluk, unutkanlık, o anki yoğunluk ya da sadece cevap verecek enerjiyi bulamama durumu olabilir. Varsayımlara sarılmak yerine biraz daha esnek olmak lazım belki de.
Bu çok önemli bir nokta gerçekten. Peki bütün bunları konuştuktan sonra hem sana hem de bizi dinleyenlere şunu sormak istiyorum. Eğer basit bir mavi tik, küçücük bir dijital sessizlik bile bu kadar yoruma, bu kadar yanlış anlaşılmaya açıksa, acaba günlük online etkileşimlerimizde farkında olmadan başka hangi dijital ipuçlarını, hani o yazıyor durumu, son görülme zamanı, profil resmi, durum güncellemeleri gibi şeyleri sürekli çözmeye çalışıyor ve belki de sık sık yanlış yorumluyoruz? Üzerine biraz düşünmeye değer sanki, ne dersin?